Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Subway Surf oynayacağız. Bir tane arkadaşım istemişti bunu. Neyse çok uzatmadan geçek. Şimdi başladık. Şundan ayak. Arkadaşlar ben çok eskilerden oynuyordum bu oyunu. Ama o zamanlar YouTuber'daydım. Geç geç. Sizlerle birlikte en yüksek skor yapmaya çalışacağız. Allah. Harf var lan. He biliyorum biliyorum. Rave yaptık. Rave neyse artık. Rave diye okunuyor galiba. Hmm. Kos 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 kos. Arkadaşlar bugün de bir tane Stumble Guys videosu atacağım. Veya yarın bilmiyorum. Şimdi geçiyor. Trenler geçiyor. Oh. Hop. Arkadaşlar bu arada sesim geliyor mu? Allah kaybettik. Neyse arkadaşlar tekrardan oynayacağız. Ve bugün de Stumble Guys videosu atacağız. Bugün de Stumble Guys. Yani biliyorsunuzdur benim kanalda en çok çektiğim bir video oyunu. Şimdi geçiyoruz buradan. Arkadaşlar video kesmeyi düşünmüyorum bu bunda. Sapa kattılar bize. Heh, tekrardan oynayacağız.
Evet arkadaşlar, bu bunu yeneceğiz. Ben bir kere var ya, bu oyunun ben birincisi olmuştum. Su yandaki gördüğünüz kişiye geçmiştim. Hop iki x aldık. iki x mi artıyor ya? Hey iki x puan veriyor bize. Ge- geçeyim buradan. Kos koşuyor şu anda. Ben keşke o trene binseydim. E harfi var, arak bunu. V, V'yi biz ne ara aldık ki? Ben hatırlamıyorum aldığımı. Ama almıştık herhalde. Ne ka- neler neler kazandık. O kutu aldık. Gizemli kutu. Allah Allah Allah. Hop hop. Arkadaşlar bu oyunun adını yazmayacağım çünkü bilmeyen yoktur bu oyunu. Ama bilmeyenler için yine de yazacağım. Bilmeyenler için. Ama bence bilmeyen yoktur ya. Ama ben yine de yazacağım. Çünkü canım istiyor. Birazcık hızlandık. Allah. Bütün altınları kendimize çekiyoruz şu anda. Hop. Hop. Hoppa. Allah. Düştük gökten. O an keşke o mıknatısı alsaydım.
Allah. Geçemedik. Hadi zamanınızı geç. Hızlı geç almayacağım. Evet. Görevi tamamladık. Bir daha açacağım. Bir daha açacağım. Oğlum ben şunu unuttum. Abone olup like atmayı unutmayın. Unutmadınız değil mi? Bak var ya kapatı kanı. Karnı kapatayım. Ay. Söylemiyorum. Kanalı kapatayım he. Yoksa kanalı kapatayım he. Hop geç buradan. Hatta tren geliyor, çarpmayalım. Neyse şimdi Allah dur. Dur dur dur. Geç. Sudan da geç. Allah, dur. Dur burası kritik. Kritik. Kritik burası kritik. Allah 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 Allah. Koş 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 koş. Olmuyor ya, sonra tekrardan oynuyorum bu oyunu. Uçuyoruz şu anda. Uçuyoruz. Bir tane daha kişiyi yeni, yeniyoruz. Dur elim kasında. Dur. Aa, bir tane daha kutu aldık. Koş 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 koş. Çok daha zor olmaya başladı. Çok daha zor olmaya başladı arkadaşlar şu anda. Hop, hop, hop.
Allah Allah Allah. Aha. O, oğlum çok hızlı, çok hızlı. Çok hızlı. Allah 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 Allah. Allah. Koş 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 koş. Bu, bu ne, uzaylıyla kapışıyor şu anda. Yanda. Uzaylıya benziyor. Açtık. Zeyk'in spreyi varmış. Zeyk herhalde spreyini kaybetmiş. Üçüncüyüz. Üçüncüyüz. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşürüz ve bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın ve bay bay.